Sevdalar sahte olmuş şimdilerde. Kimsenin kimseye tahammülü kalmamış. En ufak sebepler ayrılığa yol açar olmuş. Kalanın gözleri yaşla dolmuş. Gidenin ise kalbi yeni biriyle dolmuş. Kimisi ayrılsa bile laf söyletmezmiş sevdiğine. Kimisi seni çok seviyorum dediğine laf edenlere ağzını bile açmazmış. Eğer böyleyse şimdilerde sevda dediğin istemem, eksik olsun. Sokak lambası gibi olmuş sevdalar. Herkese yanar olmuş. Herkese yanan bana yanmasın. İstemem, eksik olsun. Bir varmış bir yokmuş misali olmuş sevdalar. İstemem, eksik olsun. Başkaları müdahale eder olmuş şimdiki sevgilere. İstemem, eksik olsun. Kısacası sahte olan her sevgi benden uzak olsun. Hayatımda böyle insanları istemem. Eksik olsun. Eksik olsun.